Na dzisiejszej lekcji poznamy owoce i warzywa.
Bugün sizlere derste meyve ve sebzeleri tanıtacağız.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest sałata.
Bu bir maruldur.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest marchew.
Bu bir havuçtur.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest grzyb.
Bu bir mantardır.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest pomidor.
Bu bir domatesdir.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest czosnek.
Bu bir sarımsaktır.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest banan.
Bu bir muzdur.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest arbuz.
Bu bir karpuzdur.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest winogrono.
Bu bir üzümdür.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest jabłko.
Bu bir elmadır.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest pomarańcza.
Bu bir portakaldır.
Co to jest?
Bu nedir?
To jest kiwi.
Bu bir kividir.